Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de doğru akım ve alternatif akım devrelerinde kalitenin ölçülmesi konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu ders notunuzda da olan bir problem üzerinden açıklamayı düşünüyorum. Bir müşteri sizden doğru gerilim istediği zaman bu gerilimin kalitesi konusunda sizi keyfi olarak bırakmaz. Yani sizin keyfinize bu işi bırakmaz ve doğru gerilimin kalitesiyle ilgili olarak size bir takım uluslararası standartlardan kaynaklanan katsayılar üzerinden bu kaliteyi garanti etmenizi ister. Dolayısıyla siz eğer müşterinin belirttiği bu uluslararası standartlardaki kalite faktörlerini temin edecek olan bir devre üretemezseniz bu devrenin sonucunda elde edilen gerilimi de karşıdaki müşteriye kabul ettirme şansınız olmayacak. O yüzden dünya standartlarında kabul edilen bir takım ölçüler var. Bu ölçüleri bu problem üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi problemimiz şu arkadaşlar. Bir fazlı yarım dalga kontrolsüz bir doğrultucu saf ohmik, yani bunu 10 ohm kabul edelim, bir yükü beslemektedir. Doğrultucu mevcut alçak gerilim şebekemizde, yani 220 volt etkin değerli olan demek istiyorum. Direkt olarak bağlanmış, arada bir transformatör yok yani. Gerekli devre şeması ve eğrileri çizerek A şıkkı doğrultucunun etkinlik yüzdesini hesaplayınız. Buradaki etkinlik yüzdesini bold yazdığımı görün. Çünkü dünya çapında bir standarttır bu. B şıkkı yük geriliminin dalgalılık katsayısını hesaplayınız. Yine dalgalılık katsayısı arkadaşlar bir başka ölçüm faktörü uluslararası standartlarda. C şıkkı yük geriliminin şekil katsayısını, aynı şekilde bu da öyle bir standart arkadaşlar, hesaplayınız. Ve D şıkkı da distorsiyon bozulma faktörünü hesaplıyoruz. Arkadaşlar şu distorsiyon bozulma faktörü alternatif gerilimlerde kullanılır. Doğru gerilimlerde kullanılmaz. O yüzden A, B ve C şıkları doğru gerilim ölçmekte kullanılır. D şıkkı ise alternatif gerilim ölçmekte kullanılır. Şimdi önce devremizi bir çizelim. Gördüğünüz gibi devremiz şebekeye bağlı. Bir adet diyotumuz var. Çünkü bizde bir fazla yarım dalga kontrolsüz doğrultucu demiştik. O yüzden diyot kullandık. Yükümüz de ohmik. 10 ohmluk bir yük bağladık buraya. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu devre çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi ilk eğride yükün uçlarındaki gerilimin dalga şeklini görüyorsunuz. Alttaki de yük akımı dalga şekli görüyorsunuz. Akımla gerilim arasında bir faz farkı yok. Çünkü yükümüz ohmik. Ancak genlik farkı var. Bu da biliyorsunuz R'nin değerine bağlı olarak değişiyor. Eğer R değeri birden küçükse akımın genliği gerilimin genliğinden büyük olur. Eğer R değeri birden büyükse akımın genliği gerilimin genliğinden küçük olur. Bunu da biliyoruz. Şimdi arkadaşlar A şıkkına bakalım. A şıkkında bizden ne istemişti? Etkinlik yüzdesini hesaplayın. Bakın arkadaşlar etkinlik yüzdesi dünya çapında standart olarak şu formülle hesaplanır. Bunu da göstereyim ben size. Şu formül. Bakın şu formül.
Şimdi arkadaşlar bu formu hesaplayabilmem için önce sizin şu görmüş olduğunuz yük geriliminin, şu gerilimin arkadaşlar ortalamasını bulmanız lazım. Bakın dikkat ederseniz burada V yük ort yazıyor. Demek ki bu gerilimin ortalamasını bulacağız. Bu ortalamayı bulmakta sizin için bir sıkıntı yok. Biraz sonra zaten bunun hesabını da yapacağız. Bir de alttaki, bunu siliyorum. Alttaki akımın ortalamasına ihtiyacınız var. Şu akımın. Neden? Çünkü formülde bir de I yük ortalama var. Bunu bulmak yetmiyor. Bir de bu etkinlik yüzdesinin paydasında V yük etkin var. Ne demek bu? Az önce görmüş olduğunuz arkadaşlar şu gerilimin bu durumda etkin değerini hesaplayacaksınız. Etkin değerini. Daha sonra yine bakın I yük etkin var. Bu durumda tekrar şu akımın etkin değerini hesaplayacaksınız. Dolayısıyla sonuç olarak bir gerilimin etkinlik yüzdesini hesaplamak istiyorsanız ya da akımın, dolayısıyla bu büyüklüklerin her birinin ortalama ve etkin değerlerini hesaplamanız gerekecek. Aksi halde bu formülü hesaplayamazsınız. Etkinlik yüzdesi yani epsilonla gösterilip hesaplayamazsınız. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu gerilimin, şu görmüş olduğunuz gerilimin, yani yükün gerilimin ortalama değeri hesaplarsanız V maksimum bölü pi çıkacaktır. Ortalama değeri. Peki nasıl hesaplayacaksınız? Gayet basit. 1 bölü 2 pi. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar periyodumuz 2 pi. Bakın periyot 2 pi. Şuraya da göstereyim. Arkadaşlar bu dalga şeklinin periyodu 2 pi. Bakın 0'dan 2 pi'ye kadar tekrar tekrar edecek dikkat ederseniz 1 bölü 2 pi. İntegrali nereden alacaksınız arkadaşlar? Bakın 0'dan pi'ye kadar integral alın. Çünkü pi'den 2 pi'ye kadar 0. Dolayısıyla integral 1 bölü 2 pi integral 0'dan pi'ye Vm sinüs omega t d omega t integralini alırsanız karşınıza arkadaşlar şu sonuç çıkacak. Aynı şekilde bu akımın, bunu silelim. Bu akımın ortalamasını alırsanız aynı şekilde arkadaşlar yine 1 bölü 2 pi görüyorsunuz gene akımın periyodu da 2 pi arkadaşlar. Bakın buraya kadar periyot. Dikkat ederseniz 2 pi. Sıfırdan başlıyoruz 2 pi'ye kadar. 1 bölü 2 pi integral sıfırdan pi'ye, çünkü neden öyle diyorum? Pi'den 2 pi integral 0 gördü. Değişken 0. Dolayısıyla 1 bölü 2 pi sıfırdan pi'ye Vm bölü R sinüs omega t d omega t integralini alırsanız arkadaşlar karşınıza bunun sonucu Vm bölü pi Vp çıkacak. Bunu deneyin görebilirsiniz veya MATLAB'de de yapabilirsiniz. Vaktimiz olsa ekranda ben size bunu yapsam. Gelelim arkadaşlar paydaya.
Payda da diyor ki yük gerilimin etkin değerini bulun. Tekrar o zaman yük gerilimine geri dönelim arkadaşlar. Yük gerilimine. Bakalım yük gerilimin etkin değeri ne? Şimdi periyodumuz az önce konuşmuştuk. Periyodumuz 2pi. İntegrali nereden nereye alacağız? Az önce yine söylemiştim. Pi'den 2pi'ye kadar integralimiz 0. O halde sonuç olarak V yük etkinin, V yük geriliminin etkin değerini şöyle bulacağız. 1 bölü 2pi sıfırdan pi'ye Vm sinüs omega t aç kapat bunun karesi d omega t ifadesini alacağız. Elde ettiğimiz sonucun karekökünü hesap ettiğimiz zaman karşımıza arkadaşlar şu değer çıkacak. Vm bölü 2 çıkacak. Aynı şekilde akımın etkin değerini hesaplamak istiyorsak, yani bu akımın etkin değerini hesaplamak istiyorsak, yine 1 bölü 2 pi, periyodumuz 2 pi değişmedi çünkü. Sıfırdan pi'ye Vm bölü R sinüs omega t aç kapa parantez, yani Vm bölü R sinüs omega t ifadesinin tümüyle karesini alacaksınız. Bunu omega t ile d omega t ile çarpacaksınız ve tüm elde ettiğiniz integral dahil, periyot dahil hepsinin karekökünü alacaksınız. Bu durumda karşınıza arkadaşlar şu ifade çıkması gerekiyor. Vm bölü 2R. Bu işlemler yapıldığı zaman arkadaşlar sonuç itibariyle şu görmüş olduğumuz devreye ilişkin etkinlik yüzdesinin 0,405 olduğunu göreceksiniz. Bu sonuç bunu gösteriyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki R'ler birbirini götürdüğü için aslında etkinlik yüzdesinin dirençten bağımsız olduğunu görebilirsiniz. Bu problem için söylüyorum bunu. Peki elimizde bir akümülatör olsaydı, akümülatör ne demek arkadaşlar? Dümdüz bir eğri. Hatta bunu çizelim. Bakın burayı çizelim. Diyelim ki arkadaşlar bu şu görmüş olduğumuz akümülatörün değişim eğrisi olsun. Şu omega t olsun arkadaşlar. Şurası omega t ekseni olsun. Omega t ekseni olsun. Şu da V yük olsun. V yük omega t olsun. Ve ben akü gerilimini çizeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar akü gerilimi dümdüzdür. Dümdüz. Şu. Şöyle bir eğrimiz olsun. Diğeri de diyelim ki E olsun. Fark etmez. Çok da önemli değil. E olsun. Değeri. Evet. Değerimiz de E. Şimdi eğer benim elimde böyle bir DC gerilim varsa, yani müşteriye ben böyle bir gerilim üretmişsem, yani direncin uçlarındaki gerilim şu görmüş olduğunuz değişime sahipse arkadaşlar bu durumda epsilon 1 olur.
Ne demek istiyoruz? Aslında gördüğünüz gibi şu görmüş olduğunuz 0.405 değeri birden ne kadar uzakta? Aslında akümülatöre göre tüm müşterilerin doğru gerilim kalitesini ölçüyoruz biz. Eğer hedefimiz bizim bu gerilim ya, doğru gerilim deyince aklımıza bu geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar şu gerilim, yani şu görmüş olduğunuz gerilim, şunu sileyim. Şu görmüş olduğunuz gerilim şu. Doğru gerilim dediğimiz akünün geriliminden %60 uzakta. %40 verimli. Şu görmüş olduğunuz gerilim. Buraya bir tepe daha koysak eminim şu 405 yükselecek. Ama bir tepe daha koysanız yükselecek ama 1'e gelme şansı biraz zor. Dolayısıyla müşteri size epsilon 1 istemez arkadaşlar. Çünkü epsilon 1 ulaşmak gerçekten zor. Mesela epsilonu 0.9 isteyebilir. Bu durumda siz müşteriye, bakın dikkat ederseniz müşteri size doğru gerilim üreteceğiniz devrenin tipiyle ilgili bir şey söylemeyecek. Demeyecek ki size bir faz yarım dalga, bir faz tam dalga, 3 faz yarım dalga, 3 faz tam dalga demeyecek. Bana epsilonu 905 olan, 900 olan, 0.86 olan DC gerilim üret diyecek. Dolayısıyla siz kullanacağınız devreyi kendiniz buna göre belirlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla siz bu kaliteyi tutturamazsanız müşteri sizin devrenizi satın almayacak demektir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla bizim için şu epsilon değeri bir referanstır. Hedefimiz buna ulaşmaktır. Ama buna ulaşmanın da ciddi bedelleri var. Bunu bir de yapabiliriz. Ama çok maliyetli bir devre olur. O yüzden müşteriler epsilon 1 istemezler. Buna yakın belli bir düşük oranda değer isterler. 0.9 mesela uygundur. 0.95 uygundur. Kimi 0.85 ister. Ama siz müşteriye 0.85 isteyip 0.5'lik, 0.4'lük devre verirseniz müşteri bunu kabul etmeyecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etkinlik yüzdesi konusunda bir fikir verebildim size. B şıkkımız ne ekledi arkadaşlar? Dalgalılık katsayısı. Şimdi dalgalılık katsayısının arkadaşlar formülüne bakalım. Dalgalılık katsayısının formülü. Şimdi arkadaşlar dalgalılık katsayısının formülü V yük etkinin karesi eksi V yük ortalamanın karesinin hepsinin karekökü bölü V yük ortalama. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu formülde 3 tane büyüklük var. Birincisi V yük etkin, diğeri V yük ortalama, V yük ortalama şu. Bir diğeri de aynı şekilde V yük ortalama. Az önce biz A şıkkında zaten V yük etkinle V yük ortalamayı bulmuştuk. Bu değerler, bu formül arkadaşlar, şunu siliyorum. Şu formül, görmüş olduğunuz şu formül.
Aynı şekilde şöyle de yazılabilir. İkisi aynıdır arkadaşlar. Değişmez. Böyle de yazılabilir. İkisi aynıdır. İster soldaki formülü kullanın, ister bunu kullanın, ister bunu kullanın. Fark etmez. Bu formülde yukarıda bulmuş olduğumuz, bu devre için konuşuyorum tabii. Konumuz arkadaşlar biliyorsunuz bu devre. Bu devre için bulmuş olduğumuz, az önce A şıkkında bulmuş olduğumuz etkin gerilimin değerinin karesini alıp buraya koyarsanız, az önce bulmuş olduğumuz yük geriliminin ortalama değerinin karesini alıp buraya koyarsanız, bu karekök ifadeyi hesaplarsanız sonucun 1.21 çıktığını göreceksiniz. 1.21. Bakın. Niye %21 yazdım? Şimdi biraz sonra anlayacaksınız. Eğer ben şöyle bir akü gerilim üretmiş olsaydım, müşterinin isteği üzerine üretmiş olsaydım arkadaşlar, bu akü gerilimde dalgalılık katsayısı, dikkat edin, lambda 0 çıkıyor. Dalgalılık katsayısı 0. Bu ne demek? Dümdüz, bakın hiç dalga yok bunda, görüyor musunuz? Peki bu ne? 1.21. Peki dümdüz bir aküden bu gerilim bu şey ne kadar uzakta? Bakın dikkat edin, 1.21. %121. Bu berbat ötesi demek. Dalgalık açısından bakıldığında çok dalgalı bir gerilim demek bu. Dolayısıyla müşteri size 0 istemeyecektir. Çünkü az önce söylediğim gibi epsilonu 1 istemeyeceği gibi lambdayı da 0 istemeyecektir ama lambdayı da tutup da 1.21 istemeyecektir. Dolayısıyla sıfıra ne kadar yakınsa dalgalılık katsayınız, bahsettiğimiz gerilimin o kadar kaliteli olduğunu düşüneceksiniz. Demek ki dalgalık katsayısınızda referansınız lambdanın 0 olması, etkinlik yüzdesinde epsilonun da 1 olması. Epsilona 1'e, müşterinin doğru gerilimi epsilon 1'e ne kadar yakınsa gerilimimiz o kadar kaliteli. Lambda eşittir 0 değerine ne kadar yakınsa, yani ne kadar küçükse dalgalı katsayınız o kadar kaliteli demektir arkadaşlar. Arkadaşlar C şıkkımıza bakalım. C şıkkımızda da yük geriliminin şekil katsayısı istenmekte bizden. O da demek ki dünya çapında bir tanım. Bu Türkiye'nin veya İngiltere'nin veya Amerika'nın bir tanımı değil. Uluslararası bir tanım arkadaşlar şekil katsayısı. Şimdi C şıkkının ona bakalım. Şekil katsayısının arkadaşlar sembolü F. F, form faktörden geliyor aslında. F harfi oradan geliyor. Bu da arkadaşlar gerilimin, yük geriliminin etkin değerinin yük geriliminin ortalamasına bölünmesiyle elde edilmektedir. Eğer yukarıda kullanmış olduğumuz, şu devre için kullanmış olduğumuz ve şu A şıkkında hesaplamış olduğumuz değerleri buraya yerleştirirsek arkadaşlar, bu devre için, şu görmüş olduğunuz bu devre için form faktörünün 1.57 olduğunu göreceksiniz. 1.57. Peki biz bu faktörü akü için, yani şu şekil için isteseydik ne olacak, hesaplasaydık ne olacaktı? Bakın F1 çıkıyor arkadaşlar. Form faktörü 1. Demek ki akümülatör için form faktörü 1. O halde doğru gerilim kalitesi F1 eşittir F eşittir 1'e ne kadar yakınsa o gerilim o kadar kaliteli demektir. Dolayısıyla mesela müşteri gene sizden F1 istemeyecektir. Çünkü çok zor bunu elde etmek. Veya zor demeyelim, pahalı diyelim. Dolayısıyla müşteri sizden 0.9 istemesi makul. 0.95 istemesi makul. Ama 1 istemesi biraz zor. Dolayısıyla sizin devreniz %100'e ne kadar yakınsa bakın 1.57 ne demek? %157 demek. Demek ki şu anda şu görmüş olduğumuz gerilim arkadaşlar %57 daha bozuk. Yani %57 daha fazla. Çünkü %100 çıkması gerekiyordu ya. 1 demek %100 demek. 1.57 demek %57, %157 olduğu için %57 daha bozuk bir gerilim elde ettiniz. Dolayısıyla müşteri bunu kabul ediyorsa %157 sıkıntı yok. Ama muhtemelen kabul etmeyecektir bunu. Son arkadaşlar şeyimiz, faktörümüz bozulma faktörü. Bu bozulma faktörü arkadaşlar alternatif gerilim için kullanılır ve formülü şudur arkadaşlar. THD diye gösterilir. Toplam harmonik distorsiyon diye çevirebiliriz bunu. Alternatif akım ve gerilim dalga şeklinin saf sinüs formundan, bakın bu arkadaşlar önemli, saf sinüs formundan ne kadar uzaklaştığını gösteren bir formüldür. Ne kadar uzaklaştığını gösteren. Evet. Bakalım arkadaşlar toplam harmonik distorsiyonun formülü nedir? Bakın şu. Toplam harmonik distorsiyon V ne demek? Gerilime ait toplam harmonik distorsiyon demek. Bir de arkadaşlar toplam harmonik distorsiyonun akım için olanı vardır. O zaman da buraya I harfi konur. Demek ki harmonik distorsiyonu müşteri akım için ya da gerilim için isteyebilir. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Akım dalga şekliniz sizin sinüs akımından ne kadar uzaklaştığını görmek istiyorsanız THD I'yi hesaplayacaksınız. Gerilimin ne kadar uzaklaştığını görmek istiyorsanız THD V'yi hesaplayacaksınız. Eğer THD V ise V yük etkinin karesi eksi V1 etkinin karesi bölü karekök. Tabii kare içinde. Paydaya da V1 etkin yazacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu formülde eğer THD I derseniz burası I yük etkin karesi eksi I1 etkin karesi bölü karesi, hepsinin karekökü bölü V1 etkin, I1 etkin olacak. Şimdi bu formülde V yük etkini yukarıda bulduk biliyorsunuz. Eğer bu devre için konuşacaksak yük etkini yukarıda, yük etkin değerini yukarıda bulduk. Bunun karesini aldık. Şimdi burada size uzak olan tanım şu arkadaşlar. V1 etkin nedir diye soracaksınız. V1 etkin arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gerilimin ana harmoniğinin etkin değeri demektir. Dolayısıyla şu an itibariyle siz böyle bir gerilimin, yani şuradaki gerilimin, şu anda sildiğim gerilimin, şu gerilimin arkadaşlar etkin ana harmoninin etkin değerini hesaplamasını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla harmoni konusunda zaten gerekli bilgi size vermedik. Dolayısıyla şu anda D şıkkı bizden uzak. Şu bilginiz için söylüyorum. Ama günümüzde biliyorsunuz önümüzdeki sömestr harmonik güç akışı dersi var. Son sınıflar için konuşuyorum.
4. sınıfın 1. sömestrinde. Bu derste harmonik konusunda sizi Türkiye'nin en bilgili insanları haline getireceğiz. Bu derste harmoniğin her türlü bilgisini size aktaracağım. Üretilmesi, ölçülmesi, süzülmesi hiçbir kimse ihtiyaç duymayacak şekilde harmonik konusunu öğreneceksiniz. Çünkü harmonik konusu teknolojide, günümüz teknolojisinde dehşet önem kazanmış durumda ve standartlarımızı çok iyi anlamamız gerekiyor. Müşteriler bu konuda bilgi sahibi oldular. Bu konuda ciddi talepler de var piyasadan. Bence harmonik konusunu iyi öğrenmeden üniversitemizden ayrılmayın. Bu bölümü bitirmeyin. Evet, şu an itibariyle arkadaşlar, bu da bakın notta yazdım. Etkin V1 etkin ne demek? Bu konuda bilgi eksiğimiz var ama TDV formülünde V etkinliği nasıl hesaplandığını yukarıda göstermiştim. Şu anda bu derste bu şekilde tamamlamış oldum.